Evet e, sayın seyirciler, şu anda e, TÜRKSAT dört A'nın yeni frekanslarını yapacağız. Yani kanallarını ekleyeceğiz. E, ilk olarak e, menüye giriyoruz. E, şu an ben menüdeyim. E, menüden hepsini sile giriyoruz. Dikkat, tüm kanallar silinecek diyor. Biz buna evet diyoruz. Ama ben önceden eklediğim için hepsini silmedim. Çünkü e, sıra yapmak çok uzun sürüyor. E, ilk olarak birinci frekansımızı e, tarayabiliriz. Evet. Birinci frekansımız on bir bin yedi yüz kırk yedi, yirmi yedi bin beş yüz yatay. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yüz seksen birinci frekanstayız. E, bu frekansta e, aslında bu bizde kayıtlı. Normalde ekli yapacaksınız ve e, şöyle yapacaksınız. Ben gireyim onları. Kaydet diyoruz. T P var diyor. Çünkü bu bizim çanağımızda var. Ee, bunun nedeni ben önceden yaptım dediğim gibi. Ee, ve buna şey yapacağız. Kanalları ararken aman aman şebeke aramasını evet yapıyoruz. Ve tamam diyoruz. Şu anda e, baş şu anda e, başlayacak. Evet, başladı şu anda. Biraz bekleyeceğiz. O birazdan biter.
E, şimdi o faded diyenler e, kafanızda soru işareti kalmasın. E, diyelim o frekanstaki kanallar şu anda sinyal alamıyor. Onu gösteriyor şu anda. E, ama evet şu anda bitti. Bitti ve diğer frekansı bu, şimdi bulacağım. Ben onu sırasını ezberlemiştim. Şey, bizim çanakta olduğu yer. Evet, gördüğünüz gibi on bir bin sekiz yüz kırk dört, iki bin, iki bin iki yüz yirmi iki dikey. Ee, şimdi bu bizde var. Az önceki gibi yapacaksınız yine. Ekle. Ee, on bir bin sekiz yüz kırk dört yazacaksınız. Altıda iki bin iki yüz yirmi iki ve dikey olacak. Kaydet diyeceksiniz. Ama bizde e, var olduğu için T P var dedik. O yüzden kaydetmedik. Şimdi ara diyeceğiz. Şebeke araması evet. Evet. Bunu böyle böyle yazılacak. Şimdi e, başlıyoruz. Bu bittik. Diyelim bu bittikten sonra e, daha frekans aramayacağız. Çünkü e, bütün kanalları aramış olduk. E, sonradan izlemiş olabilirsiniz. Yani sonra da izle, izleyebilirsiniz. Ama e, aklınızda e, bu frekans hakkında e, soru işareti kalmasın. Çünkü televizyoncular e, on liraya yapıyorlar duyduğum gibi. Ama e, bu videoyu izleyerek siz de e, bu işleri biraz öğrenebilirsiniz. Ben şu anda on iki yaşındayım ve e, böyle şeyleri de biraz biliyorum ve bizim evdekini ben yaptım mesela. <clears throat> Daha çeşitli yerlere gittim. Mesela lokanta televizyonu bile yaptım. Ee, şimdi e, bunlar dolacak. Bu kanallar gelecek. Sonra e, kendi sıranızı sıra yapmayı biliyorsunuzdur. E, sırayı yapacaksınız ve eski sıranızı yapacaksınız ama kanallar yeni olacak. Ve böylece rahatça kanallarınızı izleyebileceksiniz. Evde televizyonsuz kalmayın.
Bana ulaşmak isterseniz e, Google'a elektro nokta sıfır elli beş yazıp e, enterladığınızda orada ilk sayfa Salih Akbulut Facebook var. Oraya girip bana eksik olursa mesaj gönderebilirsiniz. <clears throat> Evet, şu anda bitti. Evet, e, daha frekans girmeyeceğiz. Sonra hemen in, inmeden bakın kanallar var zaten. Sonra e, bunların sıralarını yap-, yapıp doya doya izleyebilirsiniz. <coughs> Benim yaptıklarım bu kadar. Eğer e, eğer bir sorun çıkarsa dediğim gibi e, paylaş dediğim şeyden bana ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.